Herkese selamlar, ben Harun. Bugün Jett ajanıyla oynayacağız Valorant'ta. Daha önce Sova ile oynamıştık. Ee, bu sefer de Jett'le oynayacağım. Aslında Odin silahıyla gelecekti ama onu başka zamana çekeceğim. Belki bundan sonra çekerim. Şu an droplar var her zamanki gibi. Bazı önemli konulara yine değineceğim. Ee, bazılarınız maalesef beni yanlış anlamışlar herhalde. Ee, ilk başta şunu söyleyeyim. Çekilişimiz var. bin iki yüz elli V P çekilişimiz var. Ee, katılabilirsiniz. Şartlarını biraz sonra be- belirteceğim. Şöyle bir oyunumuzu alalım da ölmeyelim. Şurada birim vardı. Yok.
Spike A'da düştü.
A'dalar ya. Çok ses vermeyelim de. Az siktir. Lan lan ne yaptım? Gel abi. Ananı sikeyim senin.
Bir düşman kaldı.
Gelip benim vurur ya.
Spike A'da düştü.
Atıyor roketi, geliyor beni vuruyor ya. O nasıl iş arkadaş? Oğlum bari adam da öldür ya. Böyle bir şansım var benim ya.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test edeceğiz.
Yemin ediyorum ya. Vallahi. Neyse. Çelik yelek almadık. Önemli değil. Önemli değil, önemli değil. Ee, evet, yani yeni bilgisayar belki bu sene içerisinde alırım, bilmiyorum. Şimdi nasıl bir şey yapacağım onu da bilmiyorum. Taksitli yapacağım büyük ihtimalle. Yani o kadar çok şey var ki arada. Yani ehliyet var arada, bilmem ne var. Var da var yani. Ananı sikeyim oğlum, ne oluyor?
Taret gitti.
Oğlum kaç kişi vardı lan?
Sayım başladı.
Ölmeyin abi. Ölmedi be. yedi canım var zaten.
Spike A'da düştü.
Ananı sikeyim.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Alarm botu eğlence bitti.
Şöyle iki kişi alalım aradan. Canımız az ya.
Ayakta kalan son oyun.
Belliydi ya. Orada bir kişi daha alırdım da işte. Olmadı ya.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Hadi bakalım. Ya yeni bilgisayar bilmiyorum ya. Ya bir laptop üzeri düşünüyorum, her ne kadar da isteksiz olsam da, çünkü e, bilmiyorum, geçici olarak belli olmaz.
Güzel. Analiz edelim.
Alabilirim yani onu da. Şöyle alalım hızlıca. Gidelim. dört iki gayet iyi gidiyoruz. Ya da masaüstü bir tane toplamayı düşünüyorum.
Bakalım ya. Hazır bir sistem toplayabilirim, alabilirim yani. Bilmiyorum. Yani biraz yoruyor beni ya. Belki ikinci bir işe gireceğim, yedek bir işe. Ee, yani bayağı bir ağır geçiyor zaman. Çünkü her şey para bildiğiniz üzere. Maalesef. Yani bir şeyler elde etmek istiyorsanız, pahalı bir şey de almak istiyorsanız, mesela yeni bilgisayar falan. Oğlum sen ne ara çıktın orada be. Almak istiyorsanız beyler, yani parayı kıyacaksınız ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya orospu çocuğu ya. Todor musun nesin? İsmini siktiğim.
Alarm botu kurulu.
Evet, devam ediyoruz. Orada maalesef talihsiz şekilde öldük. Ne diyordum en son? En son diyorum ki, e, bir bilgisayar almak istiyorsunuz, iyi bir şey. Maalesef onun için de güzel para biriktirmeniz lazım. Mesela ben şu an ikinci bir işe girmeyi düşünüyorum. Planlayacağım da onu. Türkiye'ye geldikten sonra. Zor. Sanki birim var. Şöyle bir atalım şuraya da. Şurada A'da bakıyorlar sanki yeterince ya. Şöyle B'ye geçelim diyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi. Biri daha mı var? Var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum burada şu an?
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum.
Spike B'de düştü.
Onu da ben alayım. Silahın var mı güzelim? Var. Alalım şu vandalı. Çok güzel. beş üç yaptık. Droplar için kusura bakmayın ama e, her zaman diyorum. Yakında yeni alacağım, alacağım, alacağım diye. Bakalım ya. Gerçekten bilmiyorum. Şu çizgi olması kötü. Kötüye işaret kesinlikle. Çünkü daha da kötüye gitme durum var. Yani bilgisayar tamamen yanmasına kadar, ekran kartının yanmasına kadar yol açabilir. Ve durum bu durum bayağı bir ciddi yani. Bakalım ya. Göreceğiz hep birlikte. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum orada? Şöyle atalım. Oğlum biraz savaş alanına dönüyor. Geri çık, geri geri geri. Şöyle bir yukarıdan gidelim ya. Oğlum bunlar bizi çiğ çiğ yer vallahi var ya. Şansıma dört beşi birden geliyor ya. Öldü mü?
Affedersin. Çanta yolda.
Ananı.
Çanta yolda.
Hadi hadi hadi. İki kişi kaldı. Bunlar B'ye gitti büyük ihtimalle. Evet.
Spike yerleştirildi.
Ulan senin donmanı sikeyim ya.
Yük kalmadı ki.
Diğer push nerede?
Bir düşman kaldı.
Sen de şöyle öl bakayım. Bomba nerede? Aa, şuradaymış lan. Dur. Hayır. Ölmeyelim, ölmeyelim abi, ölmeyelim, ölmeyelim. Ölmek istemiyorum. Çok güzel.
Size lazım mıydı?
Temiz. Temiz. Ya yeni bilgisayar alırsam her şey değişir ya gerçekten.
Mükemmel.
Çünkü drop'tan bu, e, dolayı insan motivasyonu düşüyor, ne bileyim.
Boşuna çalışmamışız.
Her bok oluyor ya. Mesela iyi oynuyorsanız bile yani şu F P S düşüşü var ya şu an, e, kanser eder sizi. Moralinizi bayağı yerlerde tutar yani. Hem C S G O'ya da çözüm var. Tabii şu an GeForce Now olayı var. Ama o da nereye kadar? Açıkçası onu yani ne kadar tavsiye ederim bilmiyorum.
Hayret, hiç fena değildi.
Hala Valorant, G T A beş gibi oyunlar gelmedi. Yani bu da bayağı bir beni düşündürüyor. Değer mi diye. A'dalar ya. Oğlum bunlar bir A bir şey yapıyor ya. Gidelim, acele edelim. Şu Totor ayı kimizdir nedir? Adam sıkıntılı ya.
Spike A'da düştü.
Tamam geldik abi.
Sarmal bomba çıktı.
Nerede? B'de diyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de, B'de, B'de. Alabilir miyiz bilmiyorum. E, lan dur.
Spike yerleştirildi.
Alırız belki ya.
Dünyama hoş geldiniz.
Bilmiyorum da. Biraz zor. Bir de drop yiyoruz gördüğünüz gibi.
Lan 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 lan. Ana birini aldık lan.
Bir düşman kaldı.
Onu da aldık.
Neyse ne.
Aim'im için kusura bakmayın ama oyun gitti <laughs> maalesef. Hadi alırım.
Tek tabanca.
Aldım lan, çok güzel lan. Ya orada bir şey oldu, böyle rastgele bir sıktım, adam hiç görmedim.
Bayağı güçlüymüşsünüz ya.
Ama öldü, aldık oyunu.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Çok güzel ya. Şöyle de biraz fantom alalım. Savaş biletini de kasmadım anasını satayım ya. Hiç oyuna yirmi gündür bir aydır bilgisayar açmıyordum. Hastaydım, bilmem neler oldu falan filan. İnşallah bundan sonra e, özellikle de Ağustos ayında bayağı bir yoğun olacağım. Belki bir yayın da yapılır e, PlayStation üzerinden. Planlayacağım bunu. Bakalım. Düşünüyorum yani bir şeyler. Ya ne ara gördün ya? Ne ara gördünüz amına?
Spike ortada düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum benim canım az. iki canım var, siz halledin be. Şöyle bir girsek mi diyorum ya. Yeni bilgisayar aldığımda var ya beyler. Çok bomba bir etkinlik yapacağım yani. iki bin üç bin T L değerinde bir e, çekiliş yapacağım. O kadar söyleyeyim.
Dikkat dikkat.
O kadar söylüyorum yani. iki bin üç bin T L değerinde bir çekiliş yapacağım. Hayır.
Bir düşman kaldı.
Öldü lan. Hele şükür. Lan. O neredeydi? Oraya saklanmış. Neyse önemli değil ya. Sıkıntı yok.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Ya biraz idare edin beyler.
Bu yarının
Bir aydır oyuna girmemişim yani. Bir aydır oyuna girmezsen böyle olur aim. Bir de şöyle bir şey, konsolda hep oynadığım için mesela dün C S G O girdim. Uzun zaman sonra Faceit'e arkadaşlarla. Aim'im leşti yani. Çok kötüydü. Sanki ilk defa C S G O oynuyormuşum gibi oynadım. Ama aldık oyunu en azından. Bugün de oynayacağız büyük ihtimalle gece. Öylesine bir dal dalgasına.
Patlak verecekler.
Ya bunların daha iyi serileri gelecek işte beyler ha. Kimse yok. A'dalar mı yine ya?
Geliyor. Kaçın bence.
Yoksa ben de isterim şöyle e, efsane vuruşların olmasını falan ama yani bazen tabii oluyor.
Spike yerleştirildi.
Hayır. Ha.
Çekil bakayım. Sen şöyle öl. Aim'im yine kötü ya. Mouse, mouse'tan da biraz kaynaklı. Mouse'um çöp olduğu için.
Bir düşman kaldı.
Nerede o?
Yolda.
Nerede? Aa, almışız, güzel. Bu ne lan? Vay. Güzelmiş ha bu. Bu hangi silahın şeyi acaba? Ee, özel yeteneği mi oluyor? Bir şeyler oluyor da.
Taraf değiştiriliyor.
Bilmiyorum. Ana. Şerif alalım ya. Şöyle bir girelim. Bu arada Sova videosu daha efsaneydi. otuz kill, yedi kere ölmüştüm. Onu da aşağıda bir yerlerde paylaşırım. Onu da mutlaka izleyin yani. Give me the Soyka ne lan? Hadi bakalım. on yedi killimiz var. İyi, gene iyi oynuyoruz ya.
Alarm botu çıktı.
on bir on iki kill falan sandım da gene iyiymiş. Hadi bakalım. Çekilişler gelmeye devam eder. Eylül'de olur. Yani Türkiye'den geldikten sonra o zaman zaten Türkiye'de bir şeyler düşünüyorum sizin için.
Gözcü yerleştiriliyor.
Aklımda var yani birkaç fikir. Tamam dur.
A'da düşman görüldü.
Ananı...
Spike'ı yerleştir.
Ana vuramadık lan. Evet, devam ediyoruz. Orada öldüm. Çoğu yerleri zaten keseceğim. Belki yirmi dakikalık bir şey çıkar da bilmiyorum ya. Duruma göre. Hadi bakalım beyler. Alalım şu oyunu. üç ay kalmış zaten. on beş dakika olur diye düşünüyorum ya. Ondan sonra oyun sonu bir iki dakika, e, tarihini falan vereceğim. Çekilişin şartlarını falan. Ondan sonra tamam zaten. Ya oğlum şunu yapmayın ya.
Tarek gitti.
Ananı sikeyim ya. Altı can bıraktın amına koyayım. Hayır. Ananı... Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Şuraları şey yapalım, göstereyim. Hatta ben şu ara çekilişin, e, ne zaman açıklandığını bir bakayım. Lan dur. Bugün on dördü. Yarın atacağım bunu ben büyük ihtimalle. on beş Ağustos'ta. Belki de bugün atarım, bilmiyorum. Yani görürsünüz siz. Onu söyleyeyim zaten ne zaman geldiğini.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Eee, evet. Bir mantıklı. on sekiz Ağustos'ta çekiliş açıklanacak. Ee, şartlarını da biraz sonra oyunda paylaşırım. Hemen şöyle bir dalalım oyunumuza. Ya da şunu satalım, şunu alalım ya.
Adamlar içimizden geçti, yeter. Alamıyoruz. Yeni bilgisayar alırsam zaten, iyi bir şey alırsam artık oyun laptopum olur. Ne olursa olsun bir şeyler olacak. Bundan daha iyi olacak kesin. Bunu dört beş yıldır kullanıyorum. Emektar artık. Ee, maalesef bazı oyunları kaldırmıyor. Ananı sikeyim seni. Odin almış ya. Kuşta bak ya.
Spike B'de düştü.
Evet, on altı yaptılar. Şimdi devam ediyoruz. Adamlar yavaş yavaş sanki çeviriyor gibi ama çeviremeyecekler. Bizden biri mi çıktı?
Ultim hazır.
Biri çıktı herhalde. Oğlum ne teslim olması ya. Bir iki el kaybettik diye de yani ne bileyim.
Dümdüz edelim.
Şu an ben de bir iki eldir, üç eldir iyi değilim ama toparlarız onu ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şunu alalım. Tamamdır. Bu kadar. Arkaya da bakalım ama arkadaşlar. Arkadan geliyor puşlar çünkü. Bomba bende değil değil mi? Yok. Adamlar arkadan geliyor. Seviyorlar arkadan gelmeyi. Biliyoruz B'de düşman olduğunu. Bundan bahsediyordum. Olmadan niye vuramadım öyle?
Bir düşman kaldı.
Sen şöyle öl bakayım. Gel bakayım sen de. Ah be oğlum, ne yaptım orada ya? Orada benim hatam vardı. Kusura bakmayın beyler. Mal gibi bir hareket ettim orada ya. Çok güzel, on bir yaptık. Gayet iyi. Ya Jett'e çok alışamadım ya, bilmiyorum da. Eskiden ilk oynadığım zamanlar biraz daha iyi oynuyordum da. Ondan sonra şey yapıp Sova aldım işte hep. Hep full Sova oynadım zaten ondan sonra. Sova, Sage, e, hep öyle takıldım yani. Jett çok almıyordum ya.
Alarm botu çıktı.
Hadi bakalım ne yapalım. Yine mi B'den girelim ya? Girelim. Ben şuradan bir tetikleyeyim, bekleyeyim. Burada bekliyorlar çünkü. Geliyorlar. Hadi bakalım. Nereye lan? Bunlar arkalayabilirler bizi. Tahminimce.
Çünkü belli olmaz. Neyse ya. Adamlar B'de hepsi herhalde. Önemli değil. Hemen şöyle gidelim. Seri şekilde. Killer kaçıyor, killer. G T A beş içerikleri de gelecek bu arada. Onu unuttum söylemeyi. Çok güzel içerikler gelecek hatta. Onunla ilgili.
Tam kafadan.
Biliyordum be.
Kaçın bence.
Ben biliyordum oğlum. Burada birileri var diyordum.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan. Ya dondu ya. Anasını siktim bilgisayar. Neyse burayı.
Son otuz sayı.
Evet.
Şunu kazanalım.
Devam ediyoruz. on iki yaptık.
Bütün tamir işlerimiz benden.
Son sayı. Ya orada o adamı alırdım. Drop yedim tam en önemli yerlerde. Ama size şunu söz veriyorum. Yeni bir bilgisayar alacağım. Ne zaman olacak? Gerekse ikinci bir işe gireceğim. Yani benim için bayağı bir ağır olur ama değer. Yeter ki şu beladan artık kurtulayım ya. Laptop mu alırım artık? Oyun laptop, laptopu. Yani yedi yüz sekiz yüz euro civarında ama bu elimdekinden daha iyi, çok çok daha güçlü olduğundan eminim. Artık bir şeyler olur ya. Ya oğlum. Kilimi çaldın be. Bido musun nesin?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Hayır.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hadi oğlum.
Sarmal bomba yolda.
Bunlar burada bir yerde pusuyorlar. Ananı sikeyim.
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Lan ne oluyor?
Kaldı.
Gel bakayım. Ve öldü. Çok güzel.
Belki.
Saldıranlar kazandı.
Çok güzel, çok güzel.
Sıkıldım.
Bu oyunu bu kadar böyle kötü olabilirim ama kusura bakmayın. Bu çekiliş haberini vereyim. İsterse biraz kötü oynayayım. Bayağı öldüm çünkü. yirmi üç kilim falan var herhalde. Aynen on dört kere ölmüşüm. Amına koyayım ya. Neyse önemli değil beyler ya. Bir dahakine daha iyi olur. Çok çok daha iyi olur. Şöyle mağazaya bakalım. Ya bu arada, e, şey geçenlerde gece pazarı yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben girmedim o zaman da gördüm de birilerinde. Demek ki yok herhalde ya. Bunlar var. Yağmacı bıçak falan filan. Savaş biletinde maalesef kasamadım. yirmi beş günü var işte. Şunu almak istiyorum ya. Şunu değil de. Nerede o?
Bunu almak istiyorum ya. Bunu alırsam çok iyi olacak. Neyse beyler, şimdi hemen çekilişin şartlarına gelelim. Ee, abone olacaksınız, bildirimler açacaksınız. Ee, tabii ki de beğeneceksiniz videoyu. Yoruma katılıyorum yazacaksınız. Ee, ondan sonra da Instagram nickinizi ya da e, Discord nickinizi bırakacaksınız. Ondan sonra da açıklama kısmında Instagram hesabım var. Orayı beğendiğiniz zaman e, tamamdır yani. Çekiliş ne zaman açıklanıyor? on sekiz Ağustos günü açıklanacak. Haberiniz olsun. Bir kişiye bin iki yüz elli V P vereceğim. Onun dışında tabii e, ileride de çekilişler belki olur duruma göre. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.